Merhaba arkadaşlar. Bugün bana Lösev gibi bir yerden hediye geldi. Biliyorsunuz doğum günüm benim ama bugün değil. Bir 3, 4 ya da 2 gün falan geçti. Bana şu an doğum günün kutlu olsun der misiniz? Deyin, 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 deyin. Bekliyorum. Yorumlara yazın isterseniz de. Bakın bu hediye göndermişler. Okul. Okul ne okulu ya? Lösev'den doğum günü hediyesi. Doğum günü paketi vardı bunda. Hediye paketi. Ben açtım, dayanamadım. Şimdi buna bakalım. Açtım. Kutusu böyle. Ne ya? He, bunu ben koydum arkadaşlar. Şimdi bu ne? Böyle bir şey. Bunu şimdi bakarız. Bir de bu böyle maske var. Bilmece oyunu gibi. Böyle arkadaşlar. Buna bakalım. Galiba bunları yapıyoruz. Birinci level falan var. Burada gösteriyor bir şeyini. Burada birinci level. Bunları galiba böyle yapmaya çalışacağız böyle. Yaparız, eğlenceli. Arkadaşlar zeka oyunu. Bakın. Bakın. Eğlenceye var mısın? Bu ne alaka olduğunu bilmiyorum. Bakın arkadaşlar. Akıl oyunları. Beğendiyseniz aşağıya like atın. Ve abone olun. Zil tuşunu da açmayı unutmayın. Arkadaşlar bunlar çok güzel. Kardeşim gördü. Bunu çikolata diyor. Çikolataya benzemiyor mu ama arkadaşlar? Bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. Biraz sinirlendim tabii. Bu maske gibi bir şey ya. Bu gerek yok bence. Bunu atayım da. Yani beğendim arkadaşlar. Tamam, bu kadardı. Kapatabilirim bence.
Arkadaşlar bundan sizin de varsa yorumlara yazabilir misiniz? Bak dediğimi tekrarlıyorum arkadaşlar, demiştim. Bir daha tekrarlıyorum. Like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Teşekkür ederim arkadaşlar yaptıysanız. Peki görüşürüz.